G S M İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iPhone on beş Pro Max ekran değişimi gerçekleştireceğiz. Evet, malzemelerimizi köşeye koyalım dostlar. Cihazımıza görüntü gelmiyor hiçbir şekilde. Evet, alt vidalarımızı sökerek işleme başlıyoruz dostlar. Ekranımızı ısıtıyoruz. Yeterli olacaktır dostlar. Neşterimi ekranla kasa arasına takıyorum. Alkolümü sıkıyorum arkadaşlar. Ve ekranımı kastırıyorum. O K. Okey. Jilet çıktı bir anda yerinden. Okey. Ekranımızı yerinden çıkarttık dostlar. Vidalarımızı yerinden çıkartıyorum. Kafesimizi köşeye koyduk dostlar. Batarya konnektörümüzü yerinden çıkarttık. Ekran konnektörümü çıkarttım. Sensörümü de çıkarttım dostlar. Eski ekranımı köşeye bırakıyorum. Ve on beş Pro Max orijinal çıkma ekranımı kutusundan çıkartıyorum arkadaşlar.
Ekranımı yerine oturtuyorum dostlar. Power tuşuma da basayım. Evet, cihaz açılıyor. Evet. Cihazımı da böyle sizlere göstereyim arkadaşlar. on beş Pro Max. Eski ekranımızı da böyle koyalım yanına. Evet, görmüş olduğunuz üzere ekran değişimini yaptık arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.